Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Ve bu sefer tek hesaplaşma. Geçen videoda üçlü yaptık. Şimdi tek. Yine açılan El Primo ile oynayacağız. Evet. Başlıyor. Bir tane daha El Primo varmış.
El Primo is here.
Brock.
No hay gloria.
Ah.
You lose.
Bir küpümüz var. Gelin buraya. Gelin. Baba. Üç küpümüz var. Enerji küpümüz. Dans dans. Koko gel. Ha ya. Maç maç. Evet. Tuzak yok değil mi? Yok yok. Hemen almalıyım. Koş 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 koş. Neredesin son kişi? Shello. Aha, aha, aha. Evet kazandık. Yuppi. Sarayım hev hev. Evet. Puan. Puan yok mu? Puanı mı istiyor? Puan vermediler. Abi. Hı. Aa, hı. Aksesuar aldım arkadaşlar. Hı. Ve bir şey var. Hı. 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 Evet. Görevler kitle. Hı. Çift oynayalım. Ni Nita. Hadi bakalım. Sonra bir tur daha. Video bitecek. Bundan sonra bir tur daha, sonra bitiyor.
Evet. Bir küpümüz oldu. Bir enerji küpü. Hı. Chico. Hesaplaşma ne ara oldu? Neredesin? Abo. Bo. Bo. Ben de diyorum neden gidemiyorum. Brock. Evet. Son turumuz. Son bir tur daha. Ender. Klasik Ender çıktı. Uy, artık görevlerimiz var. <clears throat> Son bir tur daha oynayacağız. Savaş topu. Oyna yapacağız. John. Roller coaster. Hı? Bu savaş topu değil ki. Bu balon almak gibi. Allah Allah. Yasin gol attı. Dong dong. Evet. Videoyu bitirmeden önce bekleyin. Şu ödülleri de açalım. Ödüllü. Son bir tur daha açıyoruz. Anne. Hı. Evet. Ah!
Evet. Bekleyin. Hı hı. Bir dakika, kapatmayın. Ödülü alalım. Bay bay. Kanala abone olun bir de. Bay bay.